Sessizlikten sese yolculuk yap. Sessizlikten sese yolculuk var. Bugün burada olan sizler, göklerin yoğunluğuyla bağlantıda olanlar, gecenin derinliğiyle güçlü yolculuklar yapanlarsınız. Ve şimdi hatırlama zamanı. Ama insan kendi bedenine zarar vermekte. Siz şimdi ışık için, ışığı tüm hücrelerinizle içtiğinizi, çektiğinizi hissedin. Işık içtikçe hücreleriniz daha da geçirgenleşmekte ve yaşlanma süreci durmakta. Her daim sağlık, canlılık ve gençlik. Hala dünyada olup da mezarda olan birçok bilinç vardır. Onların uyanışını hızlandırıyoruz. Ve diyoruz ki dünya dirildiğin, mezardan çıktığın bir alandır, mekandır. Herkese merhaba. Bu videomuzda da önemli bir konuyu ele alıyorum. Ee, gerek ışık çalışmalarımız, gerek Altın Galaksi Merkezi çalışmalarımız ve gerekse de bazen Aton eğitimlerimizden gelen bilgiler, akışlardan sevgili Aton Master Zine Şeren'in deşifre ettiği, derlediği bilgilerden size paylaşmaya devam ediyorum. Bugünün konusu düşünme bağımlılığı ve bundan özgürleşmek. Sessizlikten sese yolculuk yap. Sessizlikten sese yolculuk var. Bugün burada olan sizler, göklerin yoğunluğuyla bağlantıda olanlar, gecenin derinliğiyle güçlü yolculuklar yapanlarsınız. Ve şimdi hatırlama zamanı. Yaşam zihinde olduğu sürece, kafanda düşüncelerle yaşadığın sürece bu bir hapishanedir. Ne zaman ki düşüncelerinden, düşüncelerden özgürleşirsin, o hapishaneden, Matrix'ten çıkarsın. Bedenin de buna karşılık vermeye başlar. Bedenin rahatlar, esner ve daha da canlanır. İnsanın şu andaki en önemli sıkıntısı düşünme bağımlılığıdır. Herkes bir şeyler düşünüyor ve düşünmekle kalmıyor. O düşünceler duygular yaratıyor. Duygular bedende tepkilere yol açıyor ve sen ağır, sıkışmış baskı altında hissediyorsun. Organların etkileniyor, bağışıklık sistemin düşüyor, hastalıklar oluşuyor. Sizler zihninizin efendisi olmak zorundasınız. Nefsin ötesine geçme yolculuğudur bu yolculuk. Ve seni en çok esir almaya çalışan duygu korkudur. Şu anda dünyada gelecek korkusu, Gelecek kaygısı, ölüm korkusu gibi korkular var. Ama sen bunlardan özgürleşmelisin. Ve sana ait olmayan enerjileri üzerine almamalısın. Hafif ve canlı ve güçlü bir şekilde ilerlemelisin. Ve bu zamana kadar sana yaşamda yüklerin taşınması öğretildi. Yükleri taşıman gerektiği öğretildi. Yaşamda yükler taşınır, hızlı bir şekilde yaşlanırsın. Hastalıklar normaldir. Alışılmıştık, alışılmıştır, kaçınılmazdır. Bu inançlar yüklendi. İnsan bedeni hastalanmak üzerine yaratılmıştır gibi. Hayır. Allah insan bedenini bu şekilde yaratmadı. Ama insan kendi bedenine zarar vermekte. Siz şimdi ışık için, ışığı tüm hücrelerinizle içtiğinizi, çektiğinizi hissedin. Işık içtikçe hücreleriniz daha da geçirgenleşmekte ve yaşlanma süreci durmakta. Her daim sağlık, canlılık ve gençlik. Hala dünyada olup da mezarda olan birçok bilinç vardır. Onların uyanışını hızlandırıyoruz. Ve diyoruz ki dünya dirildiğin, mezardan çıktığın bir alandır, mekandır. Karma yaratarak kendini ispatlamak isteyen egonun varlığını fark et ve özgürleş. Şu anda yaşadığı deneyimlerde kandırıldığını düşünenler de var. Kandırıldığını düşünmek tamamen egonun bir oyunudur. Donmuş görevliler de var. Uzun zamandır kendini dondurmuş. Beklemekte. Ne beklediğini bilmeden bekliyor. Diyoruz ki bekleme zamanı bitmiştir. Şimdi ortaya çıkma zamanı. Şimdi harekete geçme zamanı. Izdırapların bittiği, nefsin tutsaklığından özgürleştiğin bir yer var. Sizinle orada olmaktayız. Tüm kimliklerini, spiritüel şu bu kimliklerinin çözüldüğü bir yer var. İşte oradayız. Bugün derinleşmekteyiz. Kalp kapısından birlikte geçmekteyiz. Acı, üzüntü sana hizmet etmez. Senin görevine hizmet etmez. Acıyı, üzüntüyü hisset ama bırak, taşıma. Kalp kapısı açılsın. Seni özgürleştiren sevginin gerçekliğinde kalp kapısı açılsın. Kalp bir yaşam kapısıdır. Bırakın, net olarak söylüyoruz. Bırakın, beklemeyi bırakın.
Ve deyin ki, en derinlerdeki beklentilerimin farkındayım. Beni tutsak eden, sıkıştıran, bende mutsuzluk, ızdırap yaratan, hayal kırıklığı yaratan beklentilerimin farkındayım ve bırakıyorum. Bırak. Bırak ızdırap bitsin. Her şey olmakta. Farkındalıkla gerçekleştirdiğin ya da farkında olmadan gerçekleştirdiğin ve sonra günün sonunda pişman olduğun ameller, eylemler bırak. Tövbe kapısı açık. Kime tövbe etmektesin? Allah'ın senin tövbene ihtiyacı var mı? O her şeyden bağımsız, münezzeh. Onun senin ibadetine, namazına, duana ihtiyacı yok ama senin buna ihtiyacın var. Senin bütünleşmeye, senin gücünü idrak etmeye, senin kendinle barışmaya, gerçek olmaya ihtiyacın var. Senin böyle bir derdin var. Yastığa kafanı koyduğunda, uykunda, rüyalarında açığa çıkan ne varsa tövbe et. Özgürleş. Meditasyon ise yaptıkça bir süre sonra artık meditasyon tüm yaşamına yayılmaya başlar. Konuşurken, yemek yerken, yürürken her anda meditasyon halinde olmaya başlarsın. Ve bu sana ayrı bir zarafet verir. Enerjin farklılaşır. Farklı bir huzur yayılmaya başlar. İnsanlar bunu fark eder. Çünkü insanların çoğu mutsuz ve karışık, geçmişte ve gelecekte sıkışmış. Sen ise özgürleştikçe insanlara da etrafına da huzuru yaymaya başlarsın ve etrafın da değişmeye başlar. Onlar da şifalanmaya başlar. Ama ben harika meditasyon yapacağım diye oturduğunda yapamazsın. Beklenti devreye girer. Beklentiyi bırak. Aynı yaşamda olduğu gibi yaşamda seni engelleyen en önemli şey beklentidir. Beklentiyi bırak. Bırak. Yaşam seninle birlikte aksın. Harika güzellikler önüne serilsin. Beklentiler seni tutsak eder ve mutsuz eder. Beklentilerinden özgürleş. Yaşam her anda yeniden açılır. Önemli olan senin her an, her anı geçmişten özgür, yepyeni gözlerle görebilmendir. Geçmişe saplananlar ya da gelecek kaygısı içinde yaşayanlar etrafında olup biten güzelliklerin farkında olamaz.
Onlar bir Matrix'in içinde tutsak olarak yaşarlar. Matrix'ten özgürleş. Yeni bir doğum gerçekleşir, sonsuzluğa adımını at. Sorgulamalar bitsin. Pek çoğunuz kendi içinizde sorgulamalar yaşamaktasınız. Çıkın artık oradan. Geçmişte saplanıp saplanmış olan parçalarınızı kucaklayın. Onlar sizin parçalarınız. Kucaklayın. Gelecekte aydınlanacağım. Gelecekte beşinci boyut ve ötesine geçeceğim. Şu olacağım, bu olacağım fikrini bırakın. Her şey anda olmakta. Siz her anda olan, yaşamda genişleyen bilinçlersiniz. Yoktur bir eksiğiniz. Ama genişlemek, bütünleşmektir yolculuğunuz. Yolculuğunuzun her anının tadını çıkarın canlar. Peki ölüm nedir? Ölüm diye bir şey yoktur. Bu kesindir. Yaşam sonsuzdur ama bedeninle kendini bu dünyada pek çok şeyle özdeşleştirir, özdeşleştirirsen ölüm vardır. Özgürleş. De ki, görmem gerekeni görmeye, bilmem gerekeni bilmeye niyet ediyorum. Bugün özgürleşmektesin. Yaşamda, dünyada ola ola özgürleşmektesin. Evet, bu bilgileri özellikle gözleriniz kapalı, içinizde derinleşerek dinlerseniz çok daha iyi idrak edersiniz. Katkı olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.